Evet arkadaşlar, yeni bir rebuild videosu gününden hepinize merhabalar. Bugün Beşiktaş'ta daha önce Galatasaray ve Fenerbahçe'de yaptığımız gibi 2 sezonluk bir rebuild yapacağız. Beşiktaş'ın yeni transferleri ve transfer söylentisi olan oyuncuları alıp 2 sezon boyunca simüle edeceğiz. Ben transferleri yaptım. Kadroyu şöyle göstereyim size. Santrafor'da Aboubakar oynayacak. Sol kanat Rebic, sağ kanatta Messias. Merkezi ofansif orta sahaya Fernandes'i devşirdim. Orta sahamızda MO'da yani Onana ve Alex Oxlade-Chamberlain oynayacak. Sol bek Masuaku, sağ bek Rozier. Stoper mevkisinde Omar Colley ve Daniel Amartey oynayacak. Ve kalede Mert Günok olacak arkadaşlar. Benzer videolar için abone olabilir ve video fikirleri verebilirsiniz. Şimdi simülemize başlayalım. Evet, ilk sezonun sonuna geldik. Şimdi çıkıp puan durumuna bakalım. Puan durumu diyoruz ve Türk Kupası'nda Trabzonspor'u finalde 4-2 yenerek şampiyon olmuşuz. Ligde neler yaptık? Ligde 3. oluyoruz. 75 puanla Galatasaray 1. 74 puanla Trabzonspor 2. 71 puanla Beşiktaş olarak 3. oluyoruz. Sadece 4 puanla şampiyonluğu kaçırmışız. UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kim almış? Bakalım. Inter kazanmış. Avrupa Ligi Manchester United olmuş. Konferans Ligi Nice'in olmuş. Geri gelip sezon istatistiklerine bakalım. Oyuncularımız neler yapmış. Şöyle girdik. Trezeguet 25 golle ilk sırada. Bizden kim var? Ante Rebic 16 golle 8. sırada. Aboubakar 14 gol. Başka birisi var mı? Messias 12 gol. Asist krallıklarına bakalım. Fernandes 11 asistle asist krallığını paylaşıyor. Batshuayi, Zaniolo ve Provod 11'er asist yapmışlar. Bizden başka kim var? Aboubakar 9 asist. Bakıyorum. Messias 7 asist yapmış. Rebic 6 asist yapmış. Gol yenmeyen maçlarda Mert Günok 8 gol yenmeyen maçta 3. sırada. Takım istatistiklerinden baktık. Oyuncu istatistiklerimize bakalım. Kim ne kadar gol ve asist üretmiş. İstatistik, gol. <clears throat> Ante Rebic 42 maç 18 gol 8 asist 26 verim. Aboubakar 17 gol 10 asist 27 verim. Messias 16 gol 7 asist 23 verim. Fernandes 8 gol 11 asistle 19 verim vermiş.
En verimli oyuncumuz Aboubakar olmuş 27 gole katkıyla. Şimdi ikinci sezona geçelim arkadaşlar. Görüşürüz. İkinci sezonun da sonuna geldik. Şimdi çıkıp neler yaptığımıza bir bakalım. Menajer reytingimiz düşük. Puan durumu ve burada Konferans Ligi finalinde Fiorentina'ya 3-1 kaybetmişiz maalesef. Konferans Ligi'ni alabilirdik. Ligde ne yaptık? Ligde 76 puanla ikinci olduk. Fenerbahçe 80 puanla birinci. Ligde birinci olacağımızı düşünmüştüm. Türk Kupası'nda yarı finalde Galatasaray'a 7-2 gibi çok kötü bir sonuçla elenmişiz. Finalde Trabzonspor kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid United'e karşı 2-0 almış. Avrupa Ligi Chelsea 2-1 kazanmış Marsilya'ya karşı. Ve bizim olduğumuz Konferans Ligi finalde Fiorentina'ya kaybettik arkadaşlar 3-1. Şöyle göstereyim. Son 16'da AZ Alkmaar'ı 3-1 eledik. Çeyrek finalde Lille'i 4-3 eledik. Yarı finalde Lech Poznan'ı 5-2 eledik. Ve finalde Fiorentina'ya 3-1 kaybediyoruz. Yani üzüldüm bu kupayı kaybettiğimize. Kazanabilirdik. Şöyle oyuncu istatistiklerine bakalım. Sezon istatistikleri. Evet, Rebic 17 golle 3. olmuş gol krallığında. Messias 17 gol. Asistlerde Fernandes 10 asistle 3. oluyor. Gol yenmeyen maçlarda Mert Günok nerede göremiyorum. Mert Günok 19. sırada 3 gol yenmeyen maçla. 16 maç oynamış, 20 maçta Ersin Destanoğlu oynamış. O da 3 gol yenmeyen maç. Şimdi oyuncu istatistiklerine bakalım. Kadro merkezi istatistikler. Messias 52 maç, 26 gol, 11 asist. Ante Rebic 57 maç, 22 gol, 6 asist. Aboubakar 48 maç, 21 gol, 4 asist. Fernandes 53 maç, 17 gol, 11 asist yapmış. Şöyle aşağıya doğru gideyim arkadaşlar. Siz de bakmak isterseniz durdurup bakabilirsiniz. Evet, takımın en iyi oyuncusu 37 gole katkıyla Junior Messias oluyor. Evet arkadaşlar, Beşiktaş Rebuild'imizin sonuna geldik. Bu tür rebuild videolarının devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Teşekkürler.